Evet sevgili öğrenciler, paragrafa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi mahkemeye çıktım, kendimi hakime anlatıyorum. Diyorum ki bakın bana inanmıyorsanız bir tanığım var. Şimdi tanığı çağırıyorum, tanık geliyor. Kayıtlarda sadece ismi mi geçiyor? Sadece Beethoven da bizim gibi düşünüyor. İşte Atatürk de bu konuda aynı fikirde gibi sadece isme yer verseydim. Gözlerimi araladım. Güneş kamaştırmasına rağmen gözlerimi sonbaharın duygusundan yoksun serinliğiyle yürümeye başladım koridorda. Paragrafla ilgili şöyle kısaca sorular çözelim ve hem kavramları hem de anlattıklarımızı bir tekrar edelim. Evet sevgili öğrenciler, paragrafa kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk videomuzda ana fikir neydi, konu nasıl bulunmaktaydı e, ya da parçada yapı dediğimizde bu sorular nasıl çözül- çözülmesi gerekiyordu, onları işledik. Şimdi anlatım biçimleriyle devam edeceğiz. Anlatım biçimleri dediğimizde aklımıza neler geliyor? Dört başlığın gelmesi gerekiyor aslında. Bunlar nedir? Açıklama, tartışma, öyküleme, betimle. Birbirinden farklı özelliklere sahip anlatım biçimleri. Şimdi ilkiyle başlayalım. Açıklayıcı anlatım, yani açıklama anlatım biçimi. Burada amaç nedir? Yazarın amacı anlatım biçimi olarak açıklayıcı anlatımı kullanıyorsa bilgi vermektir. Herhangi bir konu hakkında bizi bilgilendirici yazılar yazar. Genellikle nesnel ağırlıklıdır ama öznel e, yargılara da yer verebilir diyoruz. Tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme gibi düşünceyi geliştirme yollarıyla zenginleştirir paragrafını ve üslubu genellikle ciddidir. Yani yalın bir üslupla yazısını kaleme alır diyoruz. Hemen örnek metnimize bakalım. Küresel ısınma, insanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi yaratması neticesinde oluşan bir sorundur. Sera etkisiyle dünyanın yüzeyinde sıcaklık artar ve küresel ısınma meydana gelir. Dünyanın yüzeyi güneş ışınları tarafından ısıtılır. Dünya bu ışınları tekrar atmosfere yansıtır. Ancak bazı ışınlar su buharı, karbondioksit ve metan gazının dünyada oluşturduğu doğal bir örtü tarafından kapalı olarak tutulur. Bu durum yeryüzünün sıcak kalmasına neden olur. Son dönemlerde karbondioksit, metan ve benzeri gazların atmosfere yığılmasında artış olduğundan küresel ısınma kendini daha fazla hissettirmeye başlamıştır diyor. Şimdi bana metnin başından sonuna kadar yazar ne yaptı? Küresel ısınma ile ilgili, bunun sebepleriyle ilgili bilgi verdi. Genellikle nesnel yargılar kullandı ve yazarın amacına baktığımda yazarın amacı herhangi bir konu hakkında bilgi vermek olduğu için açıklayıcı anlatım biçimi kullanmıştır diyoruz. Gelelim tartışmacı anlatım biçiminde. Şimdi tartışmacı anlatım biçimi, yani tartışma dediğimiz anlatım biçimi, yazar iki farklı düşünceyi, zıt düşünceyi ele alıp ne yapar? Bana kendi savunduğu düşünceyi kabul ettirmeye çalışır. Burada yazarın amacı nedir? Herhangi bir düşünceyi çürütmek, bu düşünce yerine kendi doğru bulduğu düşünceyi okura kabullendirmeye çalışmaktır. Bunu unutmayalım. Tabii ki okura kabullendirmeye çalışırken kendi düşüncesiyle ilgili bilgiler paylaşabilir.
O yüzden açıklayıcı anlatım biçimiyle lütfen karıştırmayın bunu. Neydi? Açıklayıcı anlatım biçiminde yazarın tek amacı bilgi vermekti. Yani bir düşünceyi kabullendirmek ya da başka bir düşünceyi çürütmek gibi bir amacı yoktu. Fakat tartışmacı anlatım biçiminde iki zıt düşünce var. Yazar bu kendi doğru bulmadığı düşünceyi çürütme derdinde ve yerine kendi düşüncesini kabullendirme amacını taşıyor. Bunu kesinlikle unutmayalım. Şimdi bu burada iki farklı düşünce olduğu için düşüncenin yönünü değiştiren ifadelere de sıklıkla başvurur yazar. Yani ancak, lakin, oysa gibi gibi düşüncenin yönünü değiştiren ifadelere sıklıkla denk geliriz. Hemen örnek metnimize bakalım. Genellikle insanlar kendi başlarına gelen olumsuz olayları şanssızlık, başkalarının elde ettiği başarıları ise şans olarak yorumlama eğilimindedir. Sınavdan kötü not alan öğrenci, oynadığı maçı kaybeden oyuncu, terfi etme fırsatını kaçıran çalışan kendini şanssız olarak görür. Bu şanssızlığın nedeni de büyük bir çoğunlukla öğretmen, hakem ve değerini anlamayan bir yöneticiye rastlamış olmaktadır. Olmakla yorumlar. Ancak başarısızlıkların şansla ilgisi yoktur. Gayretsizlikle ve çalışmamakla ilgisi vardır derken burada başarısızlığını şansa dayayan insanları ne yapıyor? Eleştiriyor. Aslında bunların bir şans olmadığını, kendi gayretsizliğinden ve çalışmamasından kaynaklandığını ne yapıyor? Gözler önüne seriyor aslında. Bu düşünceyi savunuyor yazar. Bir düşünceyi çürütüp yerine kendi düşüncesini kabullendirmeye çalıştığı için de ne diyoruz? Bu metnin anlatım biçimi tartışmadır diyoruz. Hemen diğer anlatım biçimimize bakalım. Öyküleme. Yani öyküleyici anlatım biçimi. Öykülemede ne olacak? Aynı bir hikaye gibi, roman gibi bir olay metni bizlerle paylaşılacak. Bu olayı yaşayan karakterler, bu olayın geçtiği bir yer ya da zaman unsurları da verilmek zorundadır diyoruz. Şimdi öyküleyici anlatım biçiminde fiil cümleleri genellikle ağırlıktadır. Niye? Çünkü hareket vardır. Yani o geldi, şu zamana kadar burada kaldı, daha sonra buradan ayrıldı gibi devamlı hareket bildiren fiil cümlelerine sıklıkla yer verir diyoruz. Olaylar birinci ya da üçüncü kişi ağzından bizlere aktarılabilir. Hemen örnek metnimize bakalım. Sabahın dördünde çalan saatin alarmıyla uyanmak başka bir iş için olsa tam bir eziyet sayılırdı. Ama Yıldız alarmın sesini duyar duymaz gözünü açmış bir ok gibi fırlamıştı yatağından. Daha yeni yirmi yaşına girecek olan Yıldız için o gün dönüm noktasıydı. Şeytanın bacağını sonunda kıracaktı. Akşamdan hazırladığı sandviçi dolaptan alıp çantasına attı. Gecenin zifiri karanlığına ve soğuğunu aldırmadan iş görüşmesi için Şişli'ye doğru yürüdü. Şimdi burada ne var? Yıldız diye bir karakter var. Yıldız işte gecenin bir vaktinde uyanıyor, sandviçini alıyor, daha sonra hazırlanıyor ve iş için bir görüşmesi var ve bu görüşme üzerine evden çıkıyor. Evden ayrılışını anlatıyor. Yani hareket var. Bakın durağanlık yok. Bir olay, olayı yaşayan karakter, olayın geçtiği zaman ve mekan söz konusu. Bu yüzden bu metinde öyküleyici anlatım biçimine yer verilmiştir diyoruz. Gelelim betimleyici anlatım biçimine. Betimleyici anlatım biçiminde Yazarın amacı sözcükler kullanarak okurun zihninde bir resim çizmektir. Yani etrafı tasvir edecek. Bu bir şahıs olabilir, bu bir mekan olabilir, fark etmez. Ne yapacak? Oradaki görüntüyü, sözcükleri kullanarak benim zihnimde de canlanmasını sağlayacak aslında. Evet, örnek metnimize bakalım. bin sekiz yüz on dört yılında inşa edilen döner taşı sebili hem süslemelerin zenginliği hem de köşesinde yer alan döner taşı ile bambaşkadır. Bir kapı ve iki pencereli kiremit örtülü sebilin iki penceresi arasında yuvarlak bir mermer sütun yer alır. Süslü başlığı ve zarif gövdesi ile insanda dokunma hissi uyandıran bu mermer gerçekte bir deprem terazisidir. Bu sütun sağa sola döner. Bu yüzden yapıya döner taş ismi verilmiştir. Yapının mermer cephesi, perde motifleri, selatin cami tasvirleri, yazı madalyonlar ve çiçek ögeleriyle bezenmiştir. Bu yanı ile nakışlarla bezeli beyaz tüllerle bürünmüş bir su perinisini andırır diyor. Şimdi bana bir su sebilinden bahsetti, öyle değil mi? Döner taş sebilinden bahsetti. Bu döner taş sebilinin dış görüntüsü nasıl, hangi motifler var üzerinde, nasıl görünüşlere sahip, bunlar hakkında bilgi verdi. Yani yazar sözcüklerle kafamda döner taş sebilinin resmini çizdi diyebilirim. Bu yüzden de görsel ögeler ağırlıkta olduğu için anlatım biçimi olarak betimlemeye yer verilmiştir diyoruz. Gelelim düşünceyi geliştirme yollarına. Şimdi anlatım biçimi ne kadar genel bir kavramsa, metnin tamamını içine alıyorsa, düşünceyi geliştirme yolları da aslında metni oluşturan parçalara verdiğimiz isimlerdir. Mesela bir açıklayıcı anlatım biçimini oluştururken bir araç olarak, bir parça olarak tanımlamadan yararlanabilirim ya da sayısal verilerden yararlanabilirim ya da bir örneklendirme yapabilirim gibi. Bu parçaların her birine biz ne diyeceğiz? Düşünceyi geliştirme yolları diyeceğiz aslında. Tanımlama, sayısal verilerden yararlanma, örneklendirme, tanık gösterme, karşılaştırma, benzetme işleyeceğimiz başlıklar arasında arkadaşlar. Hemen tanımlamadan başlayalım. Tanımlama, bir kavramı değişmez nitelikleri ve özellikleriyle belirtmektir. Tanım cümleleri bulmak için pratik yolumuz şudur arkadaşlar. Nedir? Kimdir? Sorularına cevap veren bir cümle varsa metin içerisinde o zaman tanım cümlesine yer verilmiştir diyoruz. Hemen örnek metnimize bakalım. Sümerler, milattan önce üç bin beş yüzlü yıllarda Mezopotamya'da yaşamış bir uygarlıktır. Şimdi Sümerler kimdir desem cevap veriyor mu bu cümle? Evet, veriyor. O zaman Sümerleri tanımlayan bir cümleye, yani tanım cümlesine yer verilmiştir diyorum. Hemen örneklendirmeye bakalım. Paragrafta anlatılan işte soyut düşünceler okurun zihninde daha iyi yerleşsin diye, okur bunu daha iyi anlasın, yani somutlaştırabilsin diye ne yapılır? Örneklerden yararlanılabilir. Burada bir sanatçı, yapıt adı ya da yer ismi gibi unsurlar örnek olarak gösterilebilir. Hemen örnek metnimize bakalım. Bir yazıda üzerinde düz çizgi varmış gibi görünüyorsa o yazının Hint alfabesiyle yazıldığını anlayabilirsiniz. Bu alfabeyi kullanan birçok dil vardır.
Sanskrit, işte Nepali ya da Marathi, Hintçe bu dilleri birbirinden ayırmak oldukça zordur diyor. Şimdi düz yazı ile yazılmış birçok alfabe vardır diyor. Bunları kullanan da birçok dil olduğundan bahsediyor. Mesela Sanskritçeyi ya da Nepali'yi ya da Marathi'yi ya da Hintçeyi bunlara örnek olarak ne yaptı? Gösterdi. Şuna dikkat edin, bir örneklendirme varsa bu örneklendirmenin başına mesela söz gelimi gibi ifadeleri getirdiğimizde uygun olur. Yani bu cümlelerin başına mesela söz gelimi gibi ifadeleri getirdiğinde uygun oluyorsa o cümlenin aslında ya da o ifadelerin aslında birer örnek olduğunu ne yapabilirsiniz? Anlayabilirsiniz. Hemen diğer düşünce geliştirme yoluna bakalım. Karşılaştırma. Karşılaştırma nedir? Birden fazla varlık arasında ya da kavram arasında benzer ya da farklı yönlerin kıyaslanmasıdır. Örnek metnimiz üzerinden hemen gösterelim nasıl bir karşılaştırma yapılmış. Kongre Kütüphanesi Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti olan Washington'da bulunmaktadır. Bu kütüphaneyi diğerlerinden ayıran özellik dünyanın en büyük kütüphanesi olmasıdır. Şimdi en ifadesine dikkat edin. En neydi? Derecelendirme zarfıydı. Yani diğer kütüphanelerle büyüklük açısından bir kıyas yapılmış. En büyüğü olarak bu kütüphane ne yapılmış? Örnek olarak gösterilmiş bizlere. O yüzden bir karşılaştırmaya başvurulmuştur diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer düşünce geliştirme yolumuz sayısal verilerden yararlanma. Sayısal verilerden yararlanma derken yazarın amacı genellikle eğer düşüncesini kanıtlamak, okuru kendine inandırmaksa bunları somut bir şekilde göstermek için sayısal verilerden yararlanabilir. Bu metinlerde bol bol sayı göreceğiz, oran göreceğiz. Zaten bol bol sayı ve oran görüyorsak orada sayısal verilerden yararlanmıştır diyebiliriz. Mesela iki bin yirmi iki yılı Ocak-Nisan döneminde otomobil ve hafif ticari araç pazarı yüzde on sekiz virgül beş oranında daraldı. Bakın oran verdi. Yılın ilk dört ayında pazar büyüklüğü iki yüz on iki bin seksen beş adet olarak kayıtlara geçti. Bakın rakamsal bir değerle bu bilgiyi bize aktardı. Metnin devamında da zaten ne yapıyoruz biz? Bol bol işte yüzdelere, oranlara ya da sayılara denk geliyoruz. Yani bu metinde ağırlıklı olarak sayısal verilerden yararlanmıştır diyebiliriz arkadaşlar. Gelelim tanık göstermeye. Tanık gösterme çok önemli bir başlık. Genellikle öğrencilerin karıştırdığı başlıklar arasında. O yüzden çok dikkatli dinleyin. Anlatılan düşünceyi daha iyi hale getirmek amacındaysa yazar, o konunun uzmanı olan ya da o konuyla ilgili herkesin tanıdığı, bildiği bir kişinin düşüncesine başvurabilir. Fakat tanık gösterme deyince bakın normal hayatta bağdaştıralım bunu. Mesela normal hayatta tanık nerede gösteriliyor? Mahkemede gösteriliyor, öyle değil mi? Şimdi mahkemeye çıktım, kendimi hakime anlatıyorum. Diyorum ki bakın bana inanmıyorsanız bir tanığım var. Şimdi tanığı çağırıyorum. Tanık geliyor. Kayıtlarda sadece ismi mi geçiyor? Hayır. Tanığın hem ismi hem de konuyla ilgili beni savunur şekilde konuşmaları da kayda geçiyor, öyle değil mi? O zaman metinde tanık gösterme diyorsa Tanık olarak gösterdiği kişinin ismine ve aynı zamanda çok önemli konuyla ilgili sözüne de yer vermeli. Yani sözü olmazsa, o konuyla ilgili herhangi bir sözüne yer verilmemişse tanık gösterme vardır diyemiyoruz. Hemen bakalım örnek metnimize. Müzik. Endorfin salgılanmasını sağlayarak olumlu duygusal tepkilerin tetiklenmesini sağlar. Müziğin beyin işlevlerini geliştirdiği birçok araştırma ile ortaya koyulmuştur. Yapılan araştırmalar sonucunda müziğin depresyonun hafifletilmesinde yardımcı olduğu ve kronik ağrıları azalttığı gözlenmiştir. Bununla ilgili Beethoven, bak Beethoven nedir? Müzikle ilgili artık bir konuda uzman bir kişidir. Bunun ismine yer verdik. Evet, Beethoven dedik. Şimdi bakalım Beethoven'ın sözüne de yer verilmiş mi? Beethoven ne diyor bu konuyla ilgili? Müziği kim ararsa müzik onu çöküntülerden kurtarır diyerek müziğin insanı iyileştirici yönünü vurgulamıştır. O zaman metnime tanık geldi, aynı zamanda konuyla ilgili konuştu. O yüzden de bu metinde tanık göstermeye başvurulmuştur diyoruz. Şuna dikkat edin. Sadece Beethoven da bizim gibi düşünüyor. İşte Atatürk de bu konuda aynı fikirde gibi sadece isme yer verseydim o zaman ne olurdu? Tanık gösterme olur muydu? Hayır. Olmazdı. O sadece bir örneklendirme olurdu. Tanık gösterme olması için bir daha e, vurguluyorum. Kesinlikle tanık olarak gösterdiğim kişinin sözüne ihtiyacımız var. Metinde o sözü görmek zorundayız. Gelelim benzetmeye. Benzetmeyi nerede işledik? Aslında söz sanatlarında da işlemiştik sözcükte anlam konusunda. Benzetme aralarında benzerlik bulunan iki varlıktan zayıf olanın güçlü olana benzetilmesiyle yapılan aslında bir sanat. Örnek metnimizdeki bu benzetme sanatını bulmaya çalışalım. Rıza, hepimiz gibi yara sahibi. Onunki biraz daha kabuklu lakin asırlık bir ağaç gibi kabukları. Şimdi Rıza'nın o üzüntüsünü neye benzetiyor? Bir yaraya benzetiyor aslında. Ve asırlık bir ağaç gibi bu kabukları diyerek de asırlık bir ağaca benzettiğini ne yapabiliriz? Açıkça görebiliriz. O yüzden Rıza adlı bir kişinin asırlık bir ağaca benzetildiğini bu metinde söyleyebiliriz. Gelelim anlatıcı türlerine. Şimdi anlatıcı türleri her metinde karşımıza çıkabilir. Bir bilgi olarak sorulabilir. Bu metin içinde hangisi söylenebilir, hangisi söylenemez gibi soru tarzlarında genellikle şıklarda yer alan bir bilgidir aslında. Anlatıcı türü dediğimizde aklımıza şu gelecek. Bahsedilen olayı, ele alınan olayı bana kim anlatıyor diye soracaksın. Eğer olaya dahil olan, olayın içerisindeki bir şahıs anlatıyorsa birinci kişi ağzından aktarım yapılmıştır. Yok, olaya dahil olmayan dış bir gözlemci olayı bize aktarıyorsa o zaman üçüncü kişi ağzından aktarım yapılmıştır diyeceksiniz. Hemen örnek metnimiz üzerinden değerlendirme yapalım. Gözlerimi araladım. Güneş kamaştırmasına rağmen gözlerimi sonbaharın duygusundan yoksun serinliğiyle yürümeye başladım koridorda. Koridorun sonunda ilerlerken dün geceden masa üzerinde bıraktığım tozla karışık acı kahveden bir yudum aldım.
Dün gece adeta uykumu kaçırdığının ve her gece olduğu gibi varoluşsal sebepleri sorgulatacağının habercisi olan kahve şu anki lezzetsizliğinden çok uzakken ve damakta bıraktığı lezzet sorgulanmazken koymuştum masaya. Şimdi kim yapıyor bu olayı? Olayı yani bana aktaran kim? Olayı yaşayan kişi. Olayı yaşayan kişi yaşadığı olayı bana aktardığı için birinci kişi ağzından aktarım yapılmıştır diyoruz. Hemen diğer metnimize bakalım. Yorucu bir hafta daha geçmişti. Hafta sonunu dinlenerek geçirmek ve enerji toplamak istiyordu. Ruhu gençlik konusunda ısrarcı olsa da bedeni eskisi kadar güçlü olmadığının kanıtlarını patavatsızca yüzüne vuruyordu. altmış yaş yolun yarısının hemen ilerisiydi ve beyaz saçları yolun güneşini neredeyse kapatmaya yetiyordu. Biraz dolaşıp evine dönmeyi planlamıştı ama gezerken ara sıra uğradığı kafeyi gördü. Unutulmayan eski bir dost gibiydi bu kafe. Adamı yolunu değiştirmeye çabucak ikna etmişti. Şimdi bakın metin bu yerine kadar bile zaten anlayabiliriz kimin ağzından anlatıldığını. E, olayı yaşayan anlatıcı mı? Hayır değil. Olayı yaşayan başkası. Anlatıcı sadece dış bir gözlemci olarak başka birini gözlemliyor ve kesinlikle olaya dahil olmuyor. Ne yaptı? Dış bir gözlemci niteliğinde sadece gözlemlediği olayı bana aktardı. O yüzden ne diyorum? Olaya dahil olmayan birisi olayı bana aktardığı için üçüncü kişi ağzından aktarım yapılmıştır diyorum. Evet, paragrafla ilgili şöyle kısaca sorular çözelim ve hem kavramları hem de anlattıklarımızı bir tekrar edelim. Bana diyor ki bu metinde vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Eğer vurgulanmak istenen düşünceyi soruyorsa neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Ana düşünceye odaklanmamız gerekiyordu. Yani bu metinden çıkartmam gereken mesaj nedir sorusuna cevap aramam gerekiyordu. Hemen bakalım. Oyun. Günümüz insanlarının daha çok çocuklara yakıştırdığı, çocuk gelişiminde önemli bir araç olarak gördüğü, genellikle ciddiyetsiz, boş zaman geçirme eylemi olarak görülmektedir. Aslında oyun kültürden daha eskidir. Doğadaki her canlı günlerini oyunla geçirir. Oyun büyük oranda kültürün ve gelişmişliğin ana aracıdır. Çünkü oyun ruhu yoksa uygarlık mümkün değildir. İddia edilenlerin aksine oyun ciddiyetsiz bir olgu da değildir. Aksine oyun içerdiği roller, kurallar ve düzenle birlikte toplumsal hayatın bir simülasyonu, e, simülasyonunu kurar. Hemen herkes oyunlar aracılığıyla toplumsal hayata adapte olur ve herkes çalışma ortamında, günlük, gündelik hayatında ve ev içi işlerinde üstlendiği rolü oyundaymış gibi yerine getirir diyor. Burada vurgulanmak istenen kavram nedir? Bir oyun kavramı üzerinde durdu ve oyunun aslında ciddiyetsiz bir e, olgu olmaktan çok toplum hayatını, toplumdaki rolümüzü bize öğreten bir olgu olduğundan bahsetti. Bununla ilgili bir mesaj arayacağız şıklarda. Oyun oynamanın çocukların boş zamanlarını geçirdiği ciddiyetsiz bir eylem olarak görülmemeli. Oyunun çocuğun gelişimine katkısı yadsınmamalıdır. Dursun. Sadece çocuklara atfedilerek yanlış algılanan oyun aslında bireylerin toplum içindeki kurallara adapte olmasını sağlayan bir eylemdir. Daha genel bir kavram, evet. Oyun sadece insanlara has bir eylem olarak olmamakla birlikte doğadaki her canlı oyun ile içli dışlıdır. Tamam, bu düşünce parçada metinde yer alıyor Fakat asıl vermek istediği mesaj bu değil. Bu sadece yardımcı bir düşünce. Kesinlikle yani olamaz diyoruz. Ciddiyetsiz bir eylem olarak algılanan oyun, kuralları iyi belirlendiği takdirde toplumun geleceği olan çocukların eğitiminde kullanılacak iyi bir araca dönüşmektedir. Yani oyunun kurallarından bahsetti mi? Oyunlar kurallara uygun oynanmalı ya da oyunun kuralları iyi belirlenmeli diye bir mesaj vermedi bize. Bize verdiği mesaj nedir? B şıkkında söylediği gibi sadece çocuklara atfedilen oyun aslında toplumun her kesimini etkilemekte ve toplum kurallarını bize öğretmektedir. Bu yüzden cevabımız B olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Ana duyguyla ilgili bir soru. Bana diyor ki aşağıdaki şiirlerden hangisi bu duygulardan herhangi birini yansıtmamaktadır diyor. Bakalım, vatan sevgisi verilmiş, memleket özlemi, bayram coşkusu ve ölüm korkusu verilmiş. Bir ölümün kalbe giren gamıyla bak ürpermedesin, titriyor sesin. Soldukça biten bu kış akşamıyla fersiz aynalarda an be an aksin diyor. Şimdi burada ölümden ve ürpermekten, yani bir nevi ölüm korkusundan bahsetti. Eşleştirebiliriz. B şıkkına bakalım. Vatan aşkıyla çalışan kafa muhakkak erişir öndeki safa. Tesir nüfus olur her bir tarafa, herkes onu büyük tanır severek demiş. Burada direkt vatan sevgisi, vatan sevi, vatanını seven insan çalışır vurgusunu da zaten bizlere yaptı. Hemen C şıkkına bakalım. Bir anne şefkatiyle kucakla beni, küçük bir çocuk gibi yat dizlerime. Bil ki son nefese dek saklarım seni, hep sebebim ol gelecek günlerime. Şimdi burada vatan sevgisi, memleket özlemi, bayram coşkusu, ölüm korkusu, net bir şekilde herhangi bir duyguyu sezemiyorum. D şıkkına bakalım. Ölmez, sağ olursam bu yaz inşallah, Sıla'yı bir daha görmek istiyorum. Kırşehir'e varsam ya akşam sabah, topraklara yüzüm sürmek istiyorum. Demek ki Kırşehirli birisi memleketinden uzak bir yerde ve Sıla özlemi duymakta. Sıla nedir? Memleket demektir. Burada da memleket özlemiyle ne yapabiliriz? Bağdaştırabiliriz. Ama C şıkkını karşılayan herhangi bir duygu bana verilmediği için cevabımızın C olacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, hemen son sorumuza bakalım arkadaşlar. Bana diyor ki bu metinin anlatımında işte açıklama, betimleme, tartışma, öyküleme, numaralanmış anlatım biçimlerinden hangisine başvurulmuştur diye soruyor. Ee, yani anlatım biçimine odaklanarak soruyu çözmeliyiz. Hava kararmaya yakın ortalığı toplayıp çadırı kullanılır hale getirdikten sonra ateşi yaktılar. Kırmızı ve turuncunun dans ettiği ateşin üzerinde kara bir saç yerleştirdiler. Yanlarında getirebildikleri birkaç dal sebze ile bir, bir parça eti kara saçta pişirdiler. Testideki ayrandan bardaklara doldurup kurdukları sofraya oturdular. Bez torbadan çıkardıkları yufka ekmekten her defasında irice bir parça koparıp sacın içindeki ete katık ederek yiyorlardı. Beyzade iştahsızdı, gözleriyle ormanı tarıyor, bir yandan da gücü gittikçe zayıflayan ateşe dikkat kesiliyordu. Ateşi harlı tutmak gerek diyerek ayağa kalktı ve odun toplamak üzere uzaklaştı. Şimdi ne yaptı? İşte Beyzade denilen kişinin yaşadığı bir olaydan bahsetti. Bir ormanın içerisinde bir çadırda kalmaktı. Orada yaktıkları odun üzerinde bir yemek pişirilmekte. Aslında bu olayı bize anlatıyor. Hareket var, öyle değil mi? O zaman ne diyeceğiz biz? Kesinlikle öyküleme var diyeceğiz. Öyküleme yanında Ateşi tasvir ediyor. E, giderek harının söndüğünden ya da gücünün azaldığından bahsediyor. Etraftaki yine doğadaki varlıkları da bize az buçuk ne yaptı? Betimledi, tasvir etti. O yüzden betimlemeye de başvurmuştur diyoruz. Yani cevabımız iki, dört olacaktır. E, bu yüzden de D şıkkını işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, paragrafı bu şekilde tamamladık. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.